Valla bugün e, olumlu diyebileceğim tek bir şey var. Aldığımız üç puan bizim için çok değerli. Normalleşmemiz için e, ihtiyacımız olan bir üç puan aldık. Zor olacağını zaten biliyorduk. E, hava koşulları çok demek istemiyorum ama genel hatlarıyla oyunun hemen hemen tamamından çok memnun olmadığımı söyleyebilirim. E, daha güvenli, daha e, sorumluluk alan bir tarzda oynamamız lazım bu tip set hücumlarını ki çalıştığımız şeyler. E, dolayısıyla bugün e, benim adıma sadece olumlu e, üç puan vardı. Rakibimizi de tebrik etmek lazım. E, gençlerle beraber gayet iyi mücadele ettiler. Çok fazla bir şey söylemeye gerek yok bence. Şimdi önümüzde belki de senenin en e, önemli zor maçlarından bir tanesi kupa maçı var. Hemen ona dönmemiz lazım. Tim'in durumu var, e, sakatlığı var. Onu kaybettik galiba. Tony umarım e, o maçta bizimle olacak. Durum bu.